Evet arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugünkü konumuz kaldıraçlar. Arkadaşlar kaldıraç e, aslına bakarsanız bir destek noktası üzerinde e, serbestçe dönebilen bir çubuktan oluşan basit makine düzenidir diye söyleyebiliriz. Arkadaşlar buradaki mantığımız şu. Bakın şuradaki olay bizim destek noktamızdır arkadaşlar. Destek noktamızdır. Şöyle göstereyim sizlere. Bu destek noktası diye geçer. Destek noktası. Gençler üzerindeki şu çubuk ise bizim işte sabitçe hareket edebilen çubuğumuz diye ifade edebiliriz. Burada arkadaşlar bir tarafa yük, bir tarafa kuvveti koydum. P ve F yazarak. Burada önemli kısım şu. Kuvvetten destek noktasına kadar olan kısım. Yani şu bölge kuvvet kolu diye geçmekte. Yükten destek noktasına kadar olan kısım ise yük kolu diye geçmektedir. Bunu vurguluyorum arkadaşlar. Çünkü sorularda en çok öğrenci bunu karıştırıyor. Tek taraflı kaldıraçlara geldiğimizde birazdan göreceksiniz. Orada yük kolu ve kuvvet kolu karıştırılmaktadır. Kaldıraç dediğimizde genel anlamda baktığımızda formülümüz tektir. Nedir bu formülümüz? Bu formülümüz kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük koludur. Şimdi eğer burada bu çift taraflı bir kaldıraç örneğidir. Birazdan bundan da bahsedeceğiz. Kuvvet kolu yük kolundan büyük ise, yani şurada gördüğümüz kuvvet kolu yük kolundan daha büyükse, mesela beş metre iki metre dedik. O zaman biz burada kuvvetten kazanç var deriz. Kuvvetten kazanç var demek az kuvvet uygulamak demektir. Bunu lütfen unutmayalım. Yük kolu büyüktür kuvvet kolu ise yoldan kazanç vardır. Burada da mesela altmış Newton'luk bir yükü işte yüz yirmi Newton'la taşıdığımızı düşünelim. E o zaman ne olacak? Biz bu zaman yoldan kay yoldan kazanacağız, kuvvetten kaybetmiş olacağız. Bu da bize bir iş kolaylığı sağlayacaktır diye ifade edebiliriz. Ama e, kaldıraçların temel formülü kuvvet çarpı kuvvet koludur. Eğer kuvvet kolu büyükse yük kolundan kuvvetten kazanç, eğer yük kolu kuvvet kolundan büyükse yoldan kazanç sağlarız diye ifade edebiliriz arkadaşlar. Kaldıraçlar ikiye ayrılır. Bunlar bir çift taraflı kaldıraç, diğeri ise tek taraflı kaldıraçtır arkadaşlar. Çift taraflı kaldıraç dediğimiz kaldıraç türünde desteğin arada olduğu kaldıraçlardır. Bakın arkadaşlar, burası destek noktasıdır. Kuvvet ve yük diye geçer. Az önce ne dedik? Kuvvetten desteğe kadar olan yer. Mesela arkadaşlar biz şu bölgeye işte ne diyelim? B diyelim arkadaşlar. Bakın yükten destek noktasına kadar olan yere ise şuraya yani Yük kolu dedik. Formülümüz neydi? Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu. Kuvvetimiz ne? F yani F. Yol, e, kuvvet kolumuz ne? B. Yükümüz ne? P. Yük kolumuz ne? A. Formül olarak yazacak olursak da kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu diye buradan ifade edebiliriz. Şimdi buradaki tek taraflı kaldıraçlarda şunu söyleyebilirim arkadaşlar. E, duruma göre kuvvetten de kazanç sağlayabilirsiniz, yoldan da kazanç sağlayabilirsiniz. Bunun için kuvvet kolu büyükse eğer kuvvetten, yük kolu büyükse yoldan kazanç sağlarız diye ikinci özellik olarak da bunu yazdık. Gençler, günlük hayattaki kullanım örnekleri bazen sorularda gelmektedir. Bunlar da nelerdir? Tahterevalli, eşit kollu terazi, makas, pense, kerpeten, tırnak makası, e, keser, levye, kayıkçı küreği diye geçer. Kriko, araba kaldırmaya yarayan. Bunlar bazı örnekleridir. Hatta şu anda mandal diye isim geldi arkadaşlar. Buraya mandalı da ekleyebiliriz. Nedense aklıma mandal geldi şu anda. Bunlar arkadaşlar çift taraflı kaldıraç örneklerimizden bazıları da ifade edebiliriz. Gelelim tek taraflı kaldıraçlara. Bakın gençler. Tek taraflı kaldıraçlar ikiye ayrılıyor. Bunlar da bir, yükün arada olduğu, iki, kuvvetin arada olduğu kaldıraçlardandır. Şimdi ben buraya baktığımda az önce söylediğim formül burası için de geçerlidir. Nedir bu formül? Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük koludur. Yük burada ne? P. Arkadaşlar yük kolumuz yükten desteğe kadar olan yer. İşte buna biz gelelim X diyelim arkadaşlar. Kuvvet kolu neydi? Kuvvetten desteğe kadar olan yer. Orası da ne olacak o zaman arkadaşlar baktığımızda şu kısım diye ifade edebiliriz. Buna ne diyelim? Y diyelim arkadaşlar. E formülümüz neydi bizim? Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu. Kuvvetimiz neydi? F. Kuvvet kolumuz ne? Y. Yükümüz ne? P. Yük kolumuz ne? X arkadaşlar. Bakın burada kuvvet kolu yani Y büyüktür X'ten değil mi? Evet. O yüzden arkadaşlar bu tip kaldıraç türlerinde her zaman kuvvetten kazanç vardır. Örnek olarak el arabasını, menteşeli kapıyı, menteşeli camı, ceviz ve fındık kıracağını, delgeci verebiliriz arkadaşlar. Ceviz ve fındık kıracağı dedim arkadaşlar. Ceviz ve fındık kıracağının birkaç çeşidi var. Lütfen bunu e, bilelim. Şu, şu şekilde olan ceviz kıracakları, fındık kıracakları var arkadaşlar. Şurası destek noktası oluyor. Cevizi veya fındığı biz buraya koyuyoruz. Şuralardan da ne yapıyoruz arkadaşlar? Kuvvet uyguluyoruz. Bunu da söyleyebiliriz. Ceviz, fındık kıracağı diyelim.
Arkadaşlar diğer bir e, tek taraflı kaldıraç türümüz ise kuvvetin arada olduğu kaldıraç türüdür. Bunda da her zaman yoldan kazanç vardır. Çünkü arkadaşlar yük kolu her zaman daha uzundur. Burada şunu söyleyebiliriz. Bakalım arkadaşlar. Kuvvet kolumuz neresi? Bakın burası. İşte buna ne diyelim arkadaşlar? M diyelim. Yük kolumuz neresi arkadaşlar? Şu kısım bakın. Buna da N dediğimizi düşünelim. Formül yine aynı demiştik. Neydi arkadaşlar? Kuvvet yani F çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu. E gençler burada da her zaman N büyüktür. M olacak mı? Evet. O zaman burada da her zaman yoldan kazanç var diye söyleyebiliriz. Bunlar bize iş yapma kolaylığı sağlayan kaldıraç türleridir arkadaşlar. Cımbız, maşa, kürek, raket, tenis raketi diyebiliriz. Tel zımba, beyzbol sopası, insan kolu. İnsan kolu çok karıştırılıyor arkadaşlar. Nedir insan kolu? Mesela elimize bir yük aldık. Yük nerede? Elimizde. O zaman yük bakın arkadaşlar elimizin ucunda, en uçta. Kuvvet nerede? Kol kaslarımız gibi düşünebilirsiniz. Destek neresi o zaman? Destek ise arkadaşlar kolumuz diye ifade edebiliriz. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Kaldıraçları genel anlamda bu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. Ee, kaldıraçlarla alakalı bilmediğiniz, kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmına yazarsanız yardımcı olmaya çalışacağım sizlere. İyi günler diliyorum arkadaşlar.